Ma asâbe min musibetin illâ biiznillah. Allah'ın izni olmadan hiçbir musibet ve felaket vurmaz. Bunu bileceksin ki Efendi Hazretlerimiz onu öyle hep beyan ederdi. Benim başıma bir bela geldiği zamanda burada düşüneceksin. Bu Allah-u Teala'nın iradesinden geçti mi, geçmedi mi? Yani Allah'ın murad etmediği bir şey olur mu? Haşa. Kur'an-ı Kerim bunu beyan ediyor. Ve mâ teşâun illâ inşaallahu Rabbul âlemin. Alemlerin Rabbi Allah murad etmeden siz hiçbir şeyi istemek bile isteyemezsiniz. İçinizden bile geçiremezsiniz. Bir defa meşiyet-i ilahiye. İradesinden geçti mi? Geçti. Kudretinden geçti mi? Kudret Allah'ın gücünün taallukudur. Bu deprem Allah'tan başka birinin kudretiyle bu sarsıntı olabilir miydi? Bir kıta kadar yer sallanabilir miydi? Bu kadar efendim şiddetle ayakta duramayacak kadar efendim kuvvetli bir sarsıntı. Onu bırak. Yaprağı sallayamazsın ya. Yaprağı sallayamazsın, toprağı sallayamazsın, ağacı sallayamazsın. Kaç kişi toplaşıyorsun? Öyle ağaçlar var. Dünya bir araya gelen ağacı sallayamazsın. Öyle ağaçlar var yani. Kaç kişi, 50 kişi sallayamazsın ya. Öyle ağaçlar var. Kaç adam saramıyorsun elinden. Sen bir alemi salladı. Bir alemi salladı. Bir kıta kadar alanmış burası. 11 tabii il diyorsun, ilçesi var, köyleri var. Türkiye'nin hemen hemen dörtte birine tekabül ediyor. Efendim 13 milyon insana karşı geldi. 13 milyon millet evsiz kalan, barksız kalan, enkaz altında şu anda hala kalan, vefat eden, bir günde 1400 kişi gömülen var Maraş'ta. Bir günde. Her yer açılmış mezar. Her yer. Yani şimdi bunu Allah'ın kudretinden başka bir güç yapabilir mi? Bunu yapar desen ne olursun? Peki Allah Teala'nın iradesinden geçti mi? Geçti. Kudretinden geçti mi? Geçti. Peki Allah Teala'nın rahmet sıfatı var. Acıma sıfatı var. Peki Allah Teala kullarına, anasından babasına çok acır. Hele müminlere. Ya bunlar da mümin genel manada Müslüman toplumuz. Genel manada yerel olarak da, yöresel olarak da namaz abdest oranı yüksek olan bölgeler. Yani Müslüman, zaten namaz kılmasa da Müslüman olur. Ona biz zaten namazsıza kafir demediğimiz için onu da konuşmuyoruz ama oralar biraz daha nispeten namaz abdeste oran fazla olan bölgeler. Anadolu. Şimdi Allah Teala da kullarına, anasından babasına çok acır. Onun için Allah Teala'nın acımasından da onay aldı mı bu? Aldı. Peki burada nasıl bir acıma var? İşte sen burada takılıyorsun. Perde arkasını görmediğinde. Eğer gayba muttali olsaydınız, ha bir de geldik şimdi tamam. Onu tam tamamlamadık. Oraya döneceğiz de. Dördüncü perde nedir? Hikmet perdesi. Hikmet. Allah Teala hakimdir. Hakim her ne ki işler, işi yerinde ola. Yani hatası yoktur. Boş işi yoktur, yanlış işi yoktur, yersiz işi yoktur. Hikmeti çoktur. O zaman burada ne hikmet var? Sana bunu anlatacak, gayb ilmini sana bildirecek hali yoktur. Değil mi? Şimdi bir kul dua diyor, mesela benim gibi bir kul diyor ki ya Rabbi şeker hastalığı bütün damarlarımı tıkattı, her yerim stent, artık gidecek yer kalmadı. Bittim ben. Bana şifa ver. Benim bu duayı yapmam caizdir. Şifa istemem caizdir. Yaratan ancak Allah. Kimden isteyeceğim? Ama Allah Teala kuluna ne cevap veriyor? Yani veya diyor ya Rabbi ben çok fakirim, çok hakirim. Ya Rabbi ben enkaz altındayım. İşte bir kız yavrumuz demin işte haberlerde çıkmış. Efendim, bayağı da sonra çıkmış yani. Ya diyor, hiç kurtulacağımı düşünmüyordum diyor falan. Ama diyor, çok dua ettim. Çok dua ettim. Dua edecek. Ya Rabbi beni bir an evvel çıkar. Bir dakika daha durdurma burada. Tamam. Edecek tabii ki. Etmemiz lazım. O da bir emir. Üd'ûni estecib lekum. Dua edin, kabul edeyim. Bu sefer o emri kıramazsın. Dua var. Ya kaderimde neyse olur, dua da fayda etmez. Yok öyle bir şey. Belaya dua hazırlayın buyurdu. Bak hadis-i şerif. Fayda etmeseydi hazırlayın buyurur muydu? La yeruddul belâ illa dua. Belayı duadan başka hiçbir şey geri çeviremez buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir şey. Dua öyle bir şey. Ama şartları, şeyleri, adabı, kabul şeyleri ayrı bir şey. Ama darda olan çok ayet bilmiyor, hadis bilmiyor, ilim bilmiyor, ezkar davet kitabımızı bilmiyor, bir şey bilmiyor. Ama çok dara düştü. Öyle bir darlandı ki bir kul. Bu zaten başlı başına üzerine kolonlar düşmüş, binalar düşmüş. Sen altta canlısın.
Altta canlısın. Allah dara düşürme ya Rabbel Alem. Kurban olduğum Allah'ım. Benim de hiç bu nefes işim, hiç cam açmadan duramıyorum hiçbir yerde. Soğukta bile cam açıyorum yani. Hiç duramam havasız. Ne zor iş ya. Ne zor iş ya. Kurban olduğum Allah'ım. E şimdi bir gün, iki gün, üç gün, 11 gün oldu. 11 günde hala canı çıkıyor. Orada kaldı işte. O kadar kaldı. E yardım eden Allah eder kurban olduğum. Ediyor. Ona bir ferahlık veriyor. Şey, o da dua diyor. Dua diyor. Ama Allah-u Teala ona ne buyuruyor biliyor musun? Diyor ki mesela, Ya Rabbi bana acı, yani rahmet et. Rahmet acımak demek. Ya Rabbi bana rahmet et, bana acı. Beni bu dardan çıkar. Ya Rabbi bana acı, bana şeker hastalığımı geçir. Sen diyorsun Ya Rabbi bana acı, çok fakirim, beni kurtar. Ya Rabbi bana acı, ben borçluyum. Herkes diyor ki Ya Rabbi bana acı, verhamni. Rabbi gfirli verhamni, afini, vafu anni. İşte dolu hadislerdeki dualarda verhamni, bana rahmet et, bana acı. İşte Recep Şerif şeyinde de 70 istiğfar var. Ellerini kaldırarak okunsa iyi olur. Rabbi gfirli verhamni ve tüb aleyye inneke entet tevvâbur rahim. Rabbi gfirli, benim günahımı affet, verhamni, bana acı. Recep Şerif daha bitiyor. Belki bir kere bunu 70 kere elimizi kaldırıp yapmadık. Siftah yok. Recep Şerif gitti. Dedik size kitap okuyun. Recep Şerif Risalesi'nde var. İşte orada sayfa verdik geçen Bursa sohbette falan. Okudunuz mu bilmiyorum. Bana acı. Şimdi Allah-u Teala ona ne cevap veriyor? Abdi keyfe erhamuke min şeyin bihi erhamuke. Hadi bakalım. Ama sen onu duymuyorsun. Hikmetinden geçtim işini bak. Hikmetinden. Ey benim kulum diyor. Benden rahmet istiyorsun, düştüğüm beladan seni kurtarmamı istiyorsun. Halbuki ben sana nasıl acıyıp da seni o şeyden kurtarayım ki zaten o belayı sana acıdığım için verdim. Haydi bakalım. Zaten o belayı sana acıdığım için verdim. Ama sana dua etme bana demiyor. Bana dua et, kabul edeceğim. Ama nida geliyor. Gizliden nida geliyor. Yani sen bana acımıyor musun? Erhamur Rahiminsin. Ya Erhamer Rahimin. Üç kere diyene hemen melek gelir. İnne Erhamer Rahimin kad ekbele aleyke fesel. Erhamur Rahimin, Allah sana yöneldi. Çabuk ne istersen iste der melek. E sen ben anamdan babamdan çok acırsın. E tabi işte anandan babandan çok acıdığım için sana böyle yapıyorum diyor. Allah Allah.
Niye? Geldik. İradesinden geçti mi? Geçti. Kudretinden geçti mi? Geçti. Dört perde. Rahmetinden geçti mi? Geçti. Hikmetinden geçti mi? Geçti de bu deprem oldu. Yoksa olabilir miydi? Allah'ın dört sıfatının taalluk etmesi olmadan nasıl olacak? O zaman burada rahmet var mıdır? Vardır. Burada hikmet var mıdır? Vardır. Burada hayır var mıdır? Vardır. Nedir? Ne şekildedir? Sana perdenin arkasını göstermezler. Sana ledün ilmi vermemişler.